Abla bir kere karakter değiştireyim mi?
Ya.
Bir kere, bir kere bana özel.
Neyse yenilince ağlamayın, hadi değiştir.
Aha. Aha. Değiştirme. Allah'ını seviyorsan değiştirme. Sarp.
<laughs>
Sarp değiştirme Sarp.
<chuckles>
Sarp bunu dediği için değiştirme Sarp.
Tamam tamam abi. Değiştirmiyorum abi, sakin ol ya.
Değiştirme, sen delikanlı adamsın Sarp. Yendiğimiz zaman bunun videosunu kanıtlı olarak atacağım, YouTube'da kalacak.
Ağlama oyna.
Kadir abi.
Hadi daha.
Ah be. Ah be Zehra.
Hile yap. Köpek kalkanını yeniledi. Vuramadı ki enayi. Lan!
Ne oldu kız?
Abla çok çok, çok uzun sürmedi ablam böyle lafı. Abi ulti atsana ya.
Mouse tutamıyorum ki.
Korkma be. Allah nasip ederse 2025'te falan halledeceğiz bu işi.
Elim soğuk.
<laughs> Videomuzu.
Mit mi A mı?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Aralardan kırparız artık. Alo.
Bana var dendi.
Sen sonra deme bana bu videonun bu kesitlerini kes diye. <laughs> Sarp görüyorsun değil mi?
Ümüğünü sıkarım.
Görüyorum.
Abine işkence uğruyor.
Doğrudur.
Sarp affetmiyoruz kardeşim, adamsın.
Abi kalkanla silah almayı unuttum ben ya.
Ya bu ne ya?
<chuckles> Tabancayım.
Oğlum ya ben bir şey diyeceğim Sarp sana. Zor olmamalı bence ya.
Abi silahını versene. Ben sıkayım. Sonra ölürsem sen al silahını.
Orada yok, orada yok, orada yok. Aynen, şunları açmayın.
Silah almak için açtım ya. Açmayın deyip bir de ok atması yok mu?
Onun için alışveriş kısıtlamasını kapatman yeterli.
Kadir abim.
Hadi daha.
Kadir abimin ilkokulu İngilizcesi.
Ah be, ah be. Ah be Zehra. <laughs>
Hile yap. Köpek kalkanını yeniledi.
Ya arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ağlama lan.
Profesyonel oyuncu var karşınızda.
Kadir abim lütfen bir daha yetenekleri açma Allah rızası
Ağlama.
Bak professional atlet.
için.
Şu hile kısmını bana bıraksana. Ben ayarlarını yaparım onun.
Tamam hadi hile kısmını sana bıraktım. Yap bakalım ne yapacaksın.
Hile.
Çok merak ediyorum.
Arkamızda beliriyor değil mi?
Dur dur Sarp Sarp dur, gülmemiz lazım burada hadi.
Geç.
<laughs>
<chuckles> Vuramadı ki. Vuramadı ki. Ama ben vuracağım.
Zehra'ya bak sen. Vay.
Vuramadı ki enayi. Lan!
Ne oldu kız?
Abla çok çok, çok uzun sürmedi ablam böyle lafın.
Aa elim kolum tutmuyor.
Ha?
Ah beni tutmadı.
Benim daha elim ısınmadı. Bir ısınsın da siz o zaman görün.
Ya ben bir şey diyeceğim ya.
Helal kızım.
Bir şey demiyorum. Buraları kesiyoruz arkadaşlar.
Buraları kes abi.
<laughs> Kesiyoruz buraları. Kendime gelmem lazım.
Abi, bir şey değil mi? Bir Breach olsa şu an bu çarda var ya.
Yavru sen Breach alsana, değiştirsene karakterini.
Karakter yok. Breach yok ki abi işte.
Yok mu ha?
İçeride yok. Ama Breach alsam var ya öyle bir toksiklerim.
Gekko alayım mı lan Gekko? Gekko.
Gekko. Aa ben Gekko alayım dur.
Değiştirmeyin. Değiştirmeyin.
Niye?
Değiştirirseniz.
Hadi yanlışlıkla ghost açtım abla.
Değiştirirseniz.
Değiştirirseniz.
Evet.
Tamam abla boşunaydı ok ya.
Ben...
Ne?
Çok fena.
Ya senin okuna.
Sen de mi değiştireceksin? Tekrar sova mı alacaksın yoksa?
Haha şakacı Kadir.
<laughs>
Yine yaptın günlük rutin şakanı.
Allah.
Ya baba hile açmış ya.
Abla gelmeyin lan. Abla gelmeyin lan.
Gitmiş base'e kaçmış ya bir de. Aferin.
Aa köşedeymiş lan.
Hadi be.
Ulan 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 ulan.
Helal.
Ulan ulan ulan. Ah be.
A!
Ah be.
Hızlı gelmiş ya.
<laughs>
Abla bir kere karakter değiştireyim mi?
Ya.
Bir kere, bir kere bana özel.
Neyse yenilince ağlamayın, hadi değiştir.
Aha. Aha. Değiştirme. Allah'ını seviyorsan değiştirme. Sarp.
<laughs>
Sarp değiştirme Sarp.
<laughs>
Tamam abi.
Sarp bunu dediği için değiştirme Sarp.
Tamam abi. Değiştirmiyorum abi, sakin ol ya.
Değiştirme, sen delikanlı adamsın Sarp. Yendiğimiz zaman bunun videosunu kanıtlı olarak atacağım, YouTube'da kalacak.
Ağlama oyna.
Bizi yeneceklerini zannediyorlar Sarp.
Kadir yayın açsana.
Abi ulti atsana, risk yapma.
Ah be,
Evet.
Ya abi.
ah be.
Mouse tutamıyorum ki.
Korkma be. Allah nasip ederse 2025'te falan halledeceğiz bu işi.
Elim soğuk.
<laughs>
Abi gel yerleri değişik.
Yavru yerleri değişmek. Bak şimdi bak, ben vuracağım çıkacağım zaten.
Abi bu nasıl vurma?
Yavru çaktırma. Devam et. Çok uğraşıyor ya.
Bana avcı derler.
Sen de harbiden çok uğraş. Yapma. Yapma. <laughs> Vallahi kurtuldum ya.
Üf. Terliyorum.
Ah be, ah be.
Drop yiyorum görüyor musun ekrana?
Evet. Gördüm.
Çıkıp kapatmam lazım aslında bilgisayarı.
Bırak drop.
Aa, aşağı in.
Aşağıda aşağıda.
Zehra abla da kaybetmenin bahanesini şimdiden hazırlıyor.
Ah be Zehra. Ah be.
Ben bir bilgisayarımı resetleyebilir miyim?
Neyse.
5 dakika.
Vallahi fark etmez Zehra. <laughs>
Alsın Kadir, canın sağ olsun ya.
Olsun be kanka. Yenilmesek yeter bize.
Ultini açsana.
İlhan. Ah. <laughs> Ya bir dakika kendime gelmem lazım. Aslen öyle bir ok atıyor ki.
Aldım. Aynen.
Ah be, ah be.
Abim körlerini boşalttın ha.
Ah be Zehra.
Oy.
Olur be. Kısmetse.
Efendim.
E hadi daha.
Hadi daha.
<laughs> Çıkın artık.
Hadi daha. Bekle daha.
Şuradan çıkacağınızı değil mi? Biliyorum ben size.
Ya siktir ya.
Çakallar size.
Sağda.
Adamsın.
Ana sağdaymış. Ya abi
Adamsın.
Ya koşa koşa
ya.
Oğlum.
vurma ya.
Sen nasıl bir kralsın?
Koşa koşa vurma ya.
<laughs> Sarı aferin lan sana.
Abime verdin de bilgisayarı.
<laughs> Abin de miydi yavru? O zaman ona ver de o oynasın yavru.
Ee,
<laughs>
İhtimal de.
Ne yapıyorsun kız?
Lan.
Ne oldu Aslan abi, biraz korktun gibi.
Abi sen ablan yok ya.
Abi aynen o, tamam mı? Allah!
As!
Helal be.
Ben hayatımda böyle bir yalan vuruş görmedim.
Ya siz kime şey yapıyorsunuz burada?
Ben böyle bir yalan vuruş görmedim.
Abi. Bir daha öyle matrak falan şeyler yok.
Yavrum biz şimdi bu tarafa geçtik ya. Sen sadece izle.
6 ile avans verdik zaten ki.
Öyle zaten.
Tabii efendim.
Tabii efendim.
<laughs> Derken ölmem.
Tabii efendim.
Koşarak vurma diyorsun abla.
Ah be, ah be.
Kaptan ol.
Sen Kadir abini izle sadece.
Ya.
Az siktir ya.
Helal.
Yavru sen öldüğün zaman beni deforme oluyorum direkt.
Yayında niye Zerra abla var?
Kızım nasıl bir şeysin sen? Nasıl atıyorsun buraya?
Lan ben yayını mı izliyorum şu an?
Sen yayını mı izliyorsun?
Abla yazıklar olsun.
Ben o yüzden dur yapıyorum dur.
Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun yani.
Bilerek yayını izliyor. Alttan açıyor nerede diye bakıyor. Neyse videonun bu kaydını da koyarız başa.
Yo izlemiyormuşum.
<laughs>
Pozisyon değiş.
Hadi daha. Neredesin?
Hadi daha.
<laughs> Ya.
<laughs> Gel daha.
Allah Allah.
Yavru ne yapıyorsun sen? <laughs> Gördün. Oğlum taramayacaksın işte.
Ha.
O silahla taradın mı sıçıyorsun. Tık tık atman lazım.
Ben Kadir de yaşıyor zannediyorum.
He. Gönüllerde yaşıyorum doğru.
Ne ara ölmüş?
Niye ara ya?
Yani o kadar hızlı öldürüyoruz ki size.
Niye ara ya? Niye ara ölüyor ya?
O kadar yaşamıyorsunuz ki.
<laughs> Ya Sarp bunları bak.
Bana
Görüyorsun değil mi Sarp? Bunları söyleyememeleri lazım.
hayır.
Sarp.
Senin körüne sıçayım.
Olur.
Bir saattir ben cebelleşirken. Solda abla.
Asyen.
Abi solda sesinden duymuyor.
Asyen yapma böyle şeyler. Evet Asyen. Geldi geldi geldi. Asyen.
Ya 120 ne ya?
Enti.
Alsın be Asyen. Bir dahaki sefere inşallah. <laughs>
Abi onu bana at el alayım.
Siktir lan.
Abi abi at.
<laughs> Al hadi al. Yavru vuramazsan silahı götünde hisset.
Vuramazsam.
Ya
Abla korkma o kadar.
Bir gün sen de öleceksin.
Aslan abla korkma o kadar.
<chuckles>
Aslen konuşmuyor oğlum bilerek.
Şakacı şeyler.
Odaklanıyor ya.
size odaklanmaya gerek
Gerçi
Yo,
mi ya?
odaklan <laughs> bak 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 bak.
odamı aynen öyle. Odaklanmamı gerektirecek kişileri göremiyorum
Onun söylemesini bekliyor bak.
Odaklanmaya gerek mi var?
karşımda.
<laughs> Bak onun söylemesini bekliyor. <laughs>
Abla abi yanına gel bu arada. İşaretledim.
Gelsin. Fark eder mi?
Ya abi işaretleme beni.
Fark eder. Fark ederse
İşaretledi.
Allah
Ya
kahrolayım Sarp.
Allah.
183 ne ya?
Sarp. Fark ederse kahrolayım Sarp. Sarp.
<laughs> Efendim abi. Abi, abi o silahı bana atsana bir şey yapacağım.
Bitti oğlum bitti. Siktir lan artık yeter amına. Bokunu çıkardın sen. Oo! AWP.
Kaldırdım kaldırdım. Şey yaptım değiştirdim.
Aa burada bir.
Salak ya.
Aslan ablaya da güveniyoruz arkamızda mı diye. Öleceğim abi ben de.
Can az can az.
<laughs> Full can ama sen bilirsin abi.
Olsun full. Siktir siktir siktir. Hadi Asen, Asen senin için ulti kullanıyorum hadi.
Aslan ablam bu ulti kullanmaya yok mu?
Helal.
Abi nasıl bir oynayış ya?
Ya ben niye vuramadım ya?
Bir şey diyeceğim. Bunun rövanşını yapar mıyız?
<laughs> Oğlum.
Ağlamaya başladınız yine.
Hayır hayır. Yok yeneceğiz zaten. Bunun hani sizin için bir rövanş.
<laughs> Tabii.
Hayır sizin için bir rövanş
Sarp. Sarp.
Şu an yendiniz bak.
yaparız değil mi?
Sarp. Bak.
İnanmak başarmanın yarısıdır Kafkas'ım.
Sarp. Of. Konuştu Üstad Nuri.
Hep böyle bir. Aynen öyle.
Lan AWP
Nasıl?
Ya!
aldığı halde öldü ya.
2 salise falan koydu.
AWP aldığı halde öldü ya.
Aa. Abi ölme.
Aa.
Siktir.
Abi körüm var. Kör diye bir şey var.
Ya
Abi kör diye bir şey var.
Helal ya, var ya bu kız çok iyi ya.
oğlum ben sana bir şey diyeyim mi? Az siktir.
Abi futbol sahası gibi alanda körü atsana, saklanacak yeri de yok.
Bir tane kız ikinizi de tokatlıyor. Yazık kafanıza.
Lan bağlama çekme. <laughs>
Oo, korkak Kadir.
O korkaklık değil. O şey Zehra yüzünden o.
Of.
O AWP
Of aslan.
Hı.
Zehra yüzünden. Zehra videoda kaydı var.
Aynen aynen.
Zehra ablam tamam sakin ol.
Kaydı var.
Zehra abla sakin ol.
Kaydı var videoda. AWP aldığı halde vurduydum onu.
Ya.
<chuckles>
Sal beni.
Abi sensin.
Oha!
Şurada.
Ya.
Fark ederse kahrolayım canımın içi.
Of.
Sağlık.
<laughs> Canım benim canım.
Aptal ya.
Zehra abla ne oldu?
<laughs>
<chuckles> Kaçamadım mı?
Ben verdim eli size.
Zehra kaçamadı bugün.
Yoksa alamazdım.
Zehra, şş, Zehra senin o son ölme sahneni yaklaştıracağım tamam mı böyle?
Bir dakika. Rövanş atalım mı?
<laughs> Zehra, Zehra son sahneni yaklaştıracağım böyle.
Rövanş atalım mı rövanş?
Atalım lan. Bir daha.